Evi kadar ofisini de düşünenlere müjde. Masko T V yeni bölümleriyle sizlerle. Bugün ofis mobilyalarını konuşuyoruz. En çok merak edilenleri mağaza yetkililerinden dinliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Merhaba, bugün Masko'da Sempre ofis mobilyalarından Murat Bey ile birlikteyiz. Öncelikle nasılsınız Murat Bey?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim, biz de çok iyiyiz. Ee, bize mağazanızı tanıtır mısınız?
Ofis mobilya mağazamızı iki bin dört yılından itibaren bu sektöre giriş yaparak kurduk. Sektöre ilk girişimiz yedek parçadandır. Ofis koltuklarıyla girdik. Türkiye'deki tüm ofis mobilya üreticilerine yedek parça tedarikçiliği yaptık. Daha sonra sektöre biz de ofis koltukları ve arkasından tasarımcılarla çalışarak ofis mobilyaları olarak girdik. A'dan Z'ye tüm ofis mobilya ihtiyacını müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki e, müşteriler neden Sempre markasını tercih etmeli?
Çünkü Sempre Ofis Mobilya koltukta ve mobilyada kullanılan bütün parçaları kendisi yapıyor, yaptırıyor ve burada hangi malzemeleri kullanacağını biliyor. Kesinlikle doğru üründe doğru malzemeleri kullanıyoruz ve kaliteli ürünler kullanıyoruz. Çünkü amacımız bir kere koltuk satmak değil, bir kere masa satmak değil, ömür boyu o müşteriyi kazanmak kalitemizle.
Peki biliyorsunuz ki her yıl trend değişiyor. Bu mobilya sektörüne de etki ediyor. Peki siz bu değişime nasıl adaptasyon oluyorsunuz? Yani bu süreç nasıl işliyor sizde?
Öncelikle müşterilerimizi dinliyoruz. Müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre mobilya üretiyoruz veya ürettiriyoruz. Ayrıca tasarımcılarla çalışıyoruz. Çeşitli tasarımcıların ürünlerini onlardan takip ederek satabileceğimize inanırsak veya tasarımcıya inanırsak onları alıp burada satıyoruz. Müşteri bize en doğru cevabı veriyor. Trendleri o şekilde yakalıyoruz.
Peki buradaki ürünleri baz alırsak ekonomik olarak nasıl bir aralığınız mevcut?
En düşük cepten en yüksek cebe kadar hizmet veriyoruz.
Bir de takdir edersiniz ki yeni sezonla birlikte, yeni trendle birlikte daha minimalist ürünler tercih ediliyor. Sizin bu konuda yaklaşımınız nedir ya da buna uygun ürünler mevcut mu sizde?
Kesinlikle bizim üç kattan oluşuyor showroom'umuz. Bir katımız tamamen minimalist çizgidir. Ürünlerimiz de minimalist göre yapılmıştır. Minimalist trendi takip ediyoruz ve o konuda bayağı etkiliyiz.
Teşekkür ediyoruz Murat Bey. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sizleri de Sempre Ofis Mobilyaları mağazamıza bekliyoruz. Tüm ürünlerimizi test edebilirsiniz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. İstediğiniz ürünü rahat, gönül rahatlığıyla deneyip alabilirsiniz.
Çok teşekkürler tekrardan. Biz sizleri bekliyoruz. Hoşça kalın.